Herkese merhabalar. K P S S Ortaöğretimi iki bin yirmi için aslında yapılması gerekenleri artık biraz daha sık konuşmak zorundayız. Çünkü aslında süreç artık yavaş yavaş kısaldı. E şimdi şöyle düşünelim. Biz yirmi iki Kasım'a kadar tüm konularımızı tamamlamış, sorularımızı çözmüş ve denemelerimizi özellikle yapmış durumda olmak zorundayız. Belki hayatınızın bu süreçteki yoğunluğu bambaşka olabilir. Siz çalışıyor olabilirsiniz. Belki okul hayatınız, okul hayatınıza devam ediyor durumda olabilirsiniz. Ama bir süreçte aslında başınıza gelecek şey ara dönemde bir noktada orta öğretimin sınavının gerçekleşeceği kısmı. Lisans sınavını gördük. Lisans sınavı ile ilgili aşağı yukarı bir bilgi aldık. Ön lisans sınavını göreceğiz. Ama ön lisans sınavını görmeden önce bizim mutlaka konularımızı tamamlamış olmamız lazım. Ön lisans sınavı ya da lisans sınavı bize ne anlatacak aslında? Bu sene soru kalıbı olarak daha fazla Ö S Y M'nin neyi sevdiğini anlatacak. Eksen olarak neyi daha fazla genişlettiğini bize anlatacak. Ee, zorluk açısından ortaöğretim sınavı çok kolay da ön lisans daha zor, lisans en zor gibi bir yanılgıya düşmeyin arkadaşlar. Bu noktada dönemine uygun, düzeyine uygun sorularla zaten ortaöğretimin sınavı da kendi içerisinde belirli bir zorluk derecesiyle beraber hazırlanmış durumda. Yani ortaöğretim sınavının içinde de çok kolay, kolay, normal, zor ve çok zor sorular zaten içerisinde barındırılıyor. Bu beş soru skalası mutlaka her sınavda olmak zorunda eğer Ö S Y M bu sınavı hazırlıyorsa. E şimdi bizim bilmemiz gereken şu. E, ortaöğretim sınavı çok kolay yanılgısını bir kenara bıraktık mı? Bıraktık. Mutlaka yapabileceğimiz sorular olacak mı? Evet, olacak. Ama bizim amacımız hem zor hem de çok zor soruları da çözebilmek. Yani kolay soruyu ve çok kolay soruyu zaten birçok aday çözecek. Senin hedefin normal düzeydeki soruları zaten konu çalışmanı yaptığında halledebilir durumda olacaksın. Sen zor ve çok zor soruyu hedeflemek için tam anlamıyla bu çalışmayı yapıyorsun. E bu sorularını da yavaş yavaş artık konu çalışmalarını tamamlamak, konuyla ilgili tam öğrenmek ve e, bu süreçte konu üzerine test, konu üzerine test aşamasıyla tamamlamaktan geçtiğini bilmek zorundasın. Daha sonra zaten aslında e, ne zaman testlerin yoğunluğunu bırakıp denemelere geçmen gerektiğini de e, fark ettiğimiz bir noktada zaten olacağız. Şu an belki üç haftada bir ya da ayda bir denemeyi e, e, böyle hani kendini görmek için yapabileceğini özellikle söyleyebilirim. E, ayda bir deneme dediğin şey de şundan bahsediyorum. Ay sonunda mutlaka bir denemeyi gör. E, zaten sonrasında ya, gitgide böyle arttıracağımız bir tempoya gireceğiz. Örneğin üç haftada bir deneme çözüyorsun. Sonra iki haftada bir, sonra haftada bir e, noktasında gitgide sıklaştırarak ilerlediğimiz bir noktamız zaten olacak. Ama şu dönem özellikle konularını tamamlaman, zorlandığın derslerle ilgili de tekrar şans verip Bununla ilgili iyi noktalara gelebilmen döneminde olduğunu söyleyebilirim. E, Dersleri ayırmak, şunu yapamıyorum, bunu bıraktım, bu kadar soruyu çıkardım, şunsuz da kazanır mıyım gibi e, düşüncelerden uzaklaşıp her derse zaman ayırıp onunla ilgili emek verip yapabileceğin noktaların olduğunu görme vaktidir. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.